Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün güzel şehrimiz Manisa'dayız. Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde Eylik Harfiyat'tayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Ali Eylik Bey bulunmakta. Merhaba Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Değerli faaliyetlerinize elbette değineceğiz. Ama bundan önce izleyicilerimize kısaca kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii Ali ben, Eylik Harfiyat'ın sahibiyim. Üç kuşaktır bu işi yapıyoruz. Dededen babaya, babadan bizlere. Manisa ve Ege bölgesinde faaliyet gösteriyoruz.
Harika. Peki bu serüven nasıl başladı, kaç senede kuruldu ve değerli hizmetleriniz nelerdir?
Uzun bir süreç kurum. Dediğim gibi dededen geliyor bize. Biz de devam ettiriyoruz bu harfiyat sektörüne.
Uzun yıllardan beri bu işi yapmaktasınız. Aynı zamanda operatörsünüz.
Evet.
Peki araç ve ekipmanlarınız nelerdir?
20 tane çift çeker kamyon aracımız var. 16 tane eskavatörümüz, çekicilerimiz ve diğer bekoloder yükleyicilerimiz mevcuttur. Ekipmanımız geniş. OSB, Manisa Muradiye OSB'nin işlerini yapıyoruz. Uzun burun genişleme alanı var. Tekrar OSB yapılıyor. Oranın harfiyat işlerini yapıyoruz ve piyasa ve Ege bölgesindeki faaliyetlerimiz devam ediyor.
Tüm Ege bölgesine hizmet veriyor musunuz Ali Bey?
Tabii, evet. İş doğrultusunda veriyoruz.
Tüm Ege bölgesine.
Evet.
Peki tüm Ege bölgesindeki izleyenlerimiz, tüm Türkiye'deki izleyenlerimiz Ali Harfiyat'ı neden tercih etmeliler?
Profesyonel donanımlı ekip ve ekipmanlarımızla işlerinizi en kısa zamanda teslim ediyoruz.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Bizlere iletmiş olduğunuz çok değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Bizleri konuk ettiği için Sayın Ali Eylik Bey'e çok teşekkür eder. Buradan sevgilerimizi sunuyoruz tüm Ege'ye, tüm Türkiye'ye. Hoşça kalın.